Kalınlığı ihmal edilen ve bir kenar uzunluğu iki x santim olan kare şeklindeki kartonun dört köşesinden kenar uzunluğu y santim olan kareler kesilip çıkarılıyor. Evet, buralardan y'ler kesilip çıkarılıyor. Tamamının uzunluğu da iki x'miş. Kalan karton şekildeki gibi kırmızı renge boyanıp katlandıktan sonra kesilen yerlerden birleştirilerek kare dik prizma şeklinde ağzı açık bir kutu yapılıyor. Bu kutunun hacmini santimetre küp cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakın, bütün uzunluk iki x'ti. Bu uzunluktan neyi çıkaracağım? bir y buradan, bir y buradan, iki tane y çıkaracağım. Yani bu uzunluk artık iki x eksi iki y oldu. Peki dikkat edin. Bu nereye denk geliyor? Şu uzunluğa denk geliyor bakın. Ne olacak o zaman? iki x eksi iki y. E burası da aynı. Burası da aynı. iki x eksi iki y. Hacim formülü neydi? Bu arada yüksekliği de yapalım. Bakın şu yükseklik ne olacaktır? Y olacaktır. Yani burası da y olacak. Hacim formülü neydi? Taban alanı çarpı yükseklik ya da üç boyutun çarpımı. Burası çarpı burası çarpı yükseklik. Şimdi şu ikisini çarptığımızı düşünelim. Bakın bunu iki parantezine alıyorum. X eksi y. Bunu da iki parantezine alıyorum. X eksi y. Bunlar birbiriyle çarptığınız zaman iki çarpı iki dört edecektir. X eksi y, x eksi y ne yapar? X eksi y'nin parantez karesi yapar. Bir de y ile çarpacağız. Çarpı y olacak. Şıklarda bu haliyle yoksa başka şekillerde de yapacağız. Evet varmış. Cevap Adana.